Arkadaşım gelsene. Neredesin sen?
Şu arkada bekliyordum.
Ben gel dedim sana, niye gelmiyorsun?
İşte ben çok ilgilenmedim sizin dediğinizle.
E niye geldin peki?
Sonra dediler ki git fırça yersin falan, gittim geldim.
Nesin sen?
Çağırınca geliyorum.
Çağırınca gelmiyorsun işte. Nesin sen?
Agresif.
Hayır, üstüne başına bak da söyle ne olduğunu.
Manav.
Hayır.
Değil.
Karnını içine çek. Kaslarını çıkar. Evet. Kolları, pazuları şişir. Kalçayı geri al. Bacakları öne al.
Duramıyorum ki o zaman.
Arkadaşım, hiç Rambo'yu seyretmedin mi?
Duramıyorum. Kimi?
Rambo'yu.
Bu Rambo mu?
Hayır, onun gibi ol yani. Böyle kalça dışarıda ve yukarıda. Yani beline yakın kalça. Evet.
Araba mı çarpmış Rambo'ya? Niye belin?
Hayır, beline yakın ama sırtına doğru yani. Evet ama diksin.
Belini, bel burada, sırt burada. Karar ver.
Ya kalça sırtına doğru çıkmak istiyor ama sen kendi indirmeye çalışıyorsun gibi olsun. Ya yapma şunu ya. Ya o senin, zaten senin çıkıyor, sen kendi içinden bastırıyorsun.
Ama böyle...
Seyirci onu hisseder. Evet, evet. Bastırdığını hissedelim biz. Bastır.
Birazdan bırak.
<laughs> Ikınma, ıkınma. Kalçayı aşağı bastır sadece. Evet. Peki göğsünde ne var?
Kıl.
O değil, içeriden ne pıtlatıyor göğsünü?
Gaz mı yapmışım?
Olabilir bak, gaz. Karnındaki gazı göğsünde hisset. Oh. İşte bu. Ha böyle devamlı diye yürüyorsun. Evet, busun sen. Sen yıllar önce Vietnam'da savaşmış bir askerdin.
Sebep? Bu halde mi?
Öylesin işte. Evet. Yan durursan daha iyi kalçayı da, evet daha iyi. Evet, bu pozisyon daha iyi. Çok beğendim. Evet. Vietnam'da savaşmışsın. Ver gözünde haşini. Evet. Vietnam'da savaşmışsın ve küsmüşsün orduya. Amerikan ordusuna küsmüş bir askersin. Niye küstün?
Çünkü ben Türk'üm. Bana ne onlardan?
Hayır ya, hikaye gereği. Benim filmimi bozmaya çalışma.
Ha.
Neden küstün? Söylesene bak, neden?
Çünkü şey yaptılar, stopajı ödemediler.
Ya nesin topaşı? Amerikan ordusundaydın ve seni bir bez parçası gibi kenara attılar.
Evet.
Söyle.
Beni kenara attılar.
Ama sen öyle bir konuşuyorsun ki sen konuşunca titriyor. Çocuklar falan böyle gece rüyalarına giriyorsun. Öyle birisin.
Belki de o yüzden attılar işte kenara. Yani böyle korkutucu birisi.
Konuş bakayım, konuş.
Beni kenara attılar.
İşte bu. Busun sen. Ve Hüseyin gel.
Hüseyin kim ya?
Hüseyin gel, arkadan bizim Hüseyin gelsin.
Hüseyin Bolt mu? Ha abi merhaba.
Hüseyin gel, hemen Hüseyin'e mikrofon takın. Hüseyin'in kızı kaçırılmış. Ve Hüseyin'in kızını bulması için Hüseyin'e demişler ki onu bulsa bulsa kim bulur?
Bu işte deneyimli biri.
Yüzbaşı Tolgiş bulur. Evet Hüseyin. İç çekerek, sızlanarak gelirsin ve Tolgiş'i bulursun. Dersin ki asker konuşabilir miyiz? Gel kapısını çal. Arkadaşım sen de içeride şey yapıyorsun.
Tuvalet değil.
Müzisyeni unuttuk. Dur müzisyeni çağır, müzisyeni.
Çok zarifsiniz ya. Gel müzik ya, minik gel.
Müzisyen koş koş.
Niye?
Müzisyen koşsana çabuk.
Acelemiz mi var? Niye?
Rambo müziği evet.
Ramo müziği ne ya?
Ya çal işte Rambo Rumbo bir şeyler çal. Evet müzisyen ver müziği. Sen içeride body çalışıyorsun. Body yap kendine. Şeyi duvarları kaldırıp kaldırıp indiriyorsun. Hayır duvarları kaldırıp indiriyorsun.
Duvarları.
Evet bir salonun duvarını kaldırıyorsun, bir yatak odasının duvarını.
Gel alttan geç.
Hayır hayır kaldırınca mutfaktakilere gösteriyorsun. Mutfakta arkadaşlar var. Bak salonla duvarı eşit kaldırdım diye göster mutfağa.
Bak. Bak komple ikisi aynı.
Evet duvarları tam indirirsin bir gürültüyle brom brom brom.
Ah çok özür diliyorum.
Ve Hüseyin gelir kapıyı çalar.
Ha.
Hüseyin gel kapıyı çal.
Of of.
Hüseyin kapıyı açmadı ki, nereye gidiyorsun?
Hüseyin kapıyı açılmasına ihtiyacı yok be.
Yaklaş Hüseyin, daha yaklaş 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 yaklaş. Vur kapıyı.
Biraz bekleyeyim gider.
<laughs> Arkadaşım saçmalama, aç şu kapıyı. Sor önce Hüseyin misin diye. Ya kimsin diye.
Kim o?
Hüseyin aç. Of of.
Gelsene içeri, nereye gidiyorsun? Arkadaşım ne yapıyorsun?
Aa, Hüseyin içeride kaldı. Selametle Hüseyin.
Sorsana nereye beyefendi, nereye giriyorsunuz öyle?
Beyefendi nereye giriyorsunuz kapı açıldı? Kimsiniz? Ben tanımıyorum sizi.
Konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım.
Arkadaşım! Yılışma adama, sapıklık yapma.
Evet, hayırdır sıkıntı ne?
Hüseyin Bey, elinizi birbirine vurarak, iki yumruğunuzu birbirine vurarak konuşuyorsunuz. Kızım, kızım, kızım deyin.
Kızım yok. Kızım, kızım.
Kızım yok değil, kızım, kızım, kızım.
Kızım nerede?
Ya kızım, kızım, kızım. Ben ne dersem onu de Hüseyin. Kızım, kızım, kızım.
Kızım, kızım, kızım.
Hayır aslan gibi delikanlısın. Ne alakası var canım?
Doğru mu cevap?
Hüseyin, çömelerek otur yere. Otur yere, çömel. Evet.
Sandalye getir. Ha, çok.
Kızım, kızım diye dizlerine vur.
Kızım, kızım. Kızım.
Ben kızı mıyım?
Hayır arkadaşım, konuşmaya çalışsana adamla.
Değil. Hayırdır beyefendi, ne oldu ben şimdi tedirgin.
Adamla konuşmadan önce şeyi, duvarın birini kaldır indir, kaldır indir.
Hayırdır, sıkıntı nedir ya? Ben de tam vücut çalışıyordum. Ne oldu ben anlayamadım, tedirgin oldum şimdi. Nedir problem?
Kızım yok.
Söyle, kızımı kaçırdılar.
Kızım yok. Kızımı kaçırdılar.
Evet. O zaman polise gideceksiniz yani.
Arkadaşım söyle, ben o işleri bıraktım. Gururlu, mağrur bir şekilde arkana dön.
Ben o işleri bıraktım. Gururlu mağrurlu şeylerle uğraşıyorum.
Hayır, artık kimsenin kızını falan bulmuyorum de.
Hayır, artık o tarz şeyler yapmıyorum. Benim için çok geride kaldı. Ben artık kendi başına yaşayan bir insanım.
Hüseyin sorsana, duvarı niye kaldırıyorsunuz?
Duvarı niye kaldırıyorsunuz?
Böyle cereyan yapsın diye. Evde pencere yok farkında. Hep duvarı kaldırıyorum hava girsin diye.
Evet, koy duvarı yerine. İki adım yürü ve ordudan gururun kırılarak atıldığını söyle. Ve artık kimseye yardım etmeyeceğini.
Evet, kızın ordudan gururlu kırılarak atıldı.
Senin, senin.
Senin kızın.
Hayır senin. Parmağını uzatan mal.
Hayır, senin kızın.
Senin.
Ha, benim kızım ordudan atıldı.
Senin ulan, sen atıldın ordudan.
Senin ulan ordudan atıldın haberin yok. Kızını arıyorsun.
Ulan sen, ulan sen.
Ha.
Sen atıldın ordudan.
Sen ordudan atıldın. Hayır.
Ya ben atıldım ordudan desene.
Yönetmen ordudan atılmış, onunla karışmışsın.
Hayır ulan ben değil.
Evet. Evet.
Arkadaşım ben değil. Ben buradayım mal gibi. Sen atıldın ordudan.
Ben değil. Ha. Ben ordudan atıldım ve şu andan itibaren artık hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Bence bunun için başka birine başvurmanız lazım.
Hüseyin ağlayarak lütfen de. Senin evladın var mı? O konulara gir.
Lütfen. Senin evladın var mı? Lütfen yardım et.
Yok, bekarım. Bekarım ben, yok sağ ol. Bitti, konu kapandı.
Hüseyin çıkar kızın resmini göster. Bak kızıma, bak. Bak kızıma, bak nasıl da gülümsüyor.
Bak. Bak bu benim yavrum. Nasıl da gülümsüyor. Bu benim kızım.
Sakal inanılmaz yakışmış.
Ne sakalı adamın bir içim su kızı. Görünce hemen aşık ol.
Evet ama işte bu
Adamın elini görünce aşık ol.
inanılmaz bir elin var ya.
Hayır ulan, eline aşık olma. Elindekine aşık ol.
Tamam.
Seyirci pislik yapma, evet.
Allah'ım yarabbim, bu sizin kızınız mı?
Evet, benim kızım.
Ne geldi peki? Nasıl bir bilgi var elimizde?
Bilmiyoruz. Kaybolduğunu biliyoruz sadece. Nerede o?
Sadece ormanlık bir alanda kaçırılmış. Söyle.
Ormanlık alanda kaçırılmış. Elimizde bilgi bu kadar.
Çok yüklenmeyin.
Pislik yapma.
Hayır, duygusal... Ağzımı açmadım ki, ben bir şey demedim.
Söyle. De ki başka ne bilgi var? Kızı tarif edin bana de.
Bu tarz bilgi bana yetmez. Bana biraz daha detay vermeniz lazım. Eğer bunu yapacaksam daha çok bilgiye ihtiyacım var.
Elimizdeki bilgiler bu kadar ne yazık ki. Ormanda kayboldu. Bu kadar.
Arkadaşım elinden baksana adamın, iyice kızı incele, yüzüne gözüne bak.
Ya bilgi varmış da silinmiş. Tamam. En son nerede görülmüş?
Ormanlık alanda.
Tamam. Bu kadar da fazla bilgi bana fazla... Peki elimden geleni yapacağım. Sadece bir baba yüreğini anladığım için. Bunun için yani...
Sarıl Hüseyin, sarıl, ayakları yerden kesilsin, salla havada.
Aa, ben yap...
Sağ.
Çok sevin.
Çok mutlu oldum.
O kadar... Ben de çok mutlu oldum.
Ne kadar teşekkür etsem az.
Estağfurullah ama artık yapamayacağım. O yüzden bir arkadaşı çağıracağım. O baksın kıza.
Ne oldu?
Daha ne olsun ya? Amudu fukaramı kırdı.
Ama da fukara değil.
Omurilik şeysi.
Hüseyin çok sevin, çok sevindiğini görelim biz. Çok sevin, çok mutlu ol.
Çok teşekkür ederim. Ne yapsam? Ne yapsam bilemedim.
Bunu yapma.
Sağ ol.
İşte bunu yapma.
Hüseyin dua et ona.
Allah ne muradın varsa versin.
Önemli değil. Bir babaya kız.
Devamlı dua ederek çık evden.
Allah ne muradın varsa versin.
Eyvallah.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Tamam, eyvallah. Bir baba için kızını ona kavuşturmak benim için çok kutsal bir.
Dua ederek çık Hüseyin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum haberlerini.
Birini yola da duvarı yaptır. Kırdın çünkü kapıyı açmadan. Neyse tamam.